Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yine ta yanımda videolar çekmeye başlıyoruz. Hoş geldin ta.
Hoş bulduk abi. <laughs> Yine her zaman birlikte oluyoruz ama yine hoş geldin şimdi.
Çaktırma ta.
Aynen.
Yine bir araba dızlayıp göreve gidiyoruz.
Evet, çok sakin de gidiyoruz derken. <laughs>
<laughs> Aha, orada bir şey var.
Aa, hırsızlık.
Hırsızlık mı?
Çatı da olabilir. Abi yoksa hani kamyon oluyor ya para taşıyan bankaya.
Ha, onda üç bin dört bin lira var ta.
O olursa var üç bin onu olursa.
Ekmek parası çıkıyor oğlum, çorba parası çıkıyor.
Aha o vallahi o ha.
Oo.
Önünü kes, önünü kes. Abi direkt sıkma, sonra kaçıyorlar.
Bir dakika dur dur.
Önünü kes. <laughs> Ya hayır ya. Abi onu almamız lazım ha. O görevden daha önemli. <laughs>
Görevden daha önemli.
Önünü kır, önüne. Çarpma, sakın çarpma. Ha. Aha. Boş ver abi polisi. Kır önünü kır. Hadi sağa çek.
Ağaca vurdurtursak mümkünatı yok kurtulamazlar ha.
Aha. Mü- Abi öldür he. Güzel. Lan hayır. Dur tamam.
Oha, adamda o kadar zeka var mıydı?
Abi bunun. Abi para var bunda, para.
Şerefsiz vatan haini. Polis abiler bir dakika durun.
Arkadaşını sattı o. <laughs>
İhanet.
Adam var ya, bir para için arkadaşını satar mı? Satılır. <laughs> Ben olsam ben de satardım. Adam aslanım benim, benden. Sağa çek. Üç yıldız olmayalım yeter ya. Ay üç yıldız olsak bir şey olmaz. Of. Abi öldürecek lan seni. Aa, hem polisler.
Son sekiz mermi.
Adam ölmedi ya. O adam ölmedi ha. Abi pompalıyı çekti. Ölme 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 ölme. Tamam tamam. Şimdi bu arabayla nasıl kaçacağız?
Bu araba bizim. <laughs> Koklatmayız. Uzayın lan. O arkadan birisi öldü.
Araba.
Ya o adam sıkmıştık ya, adam kan kaybından gitti kesin.
Aynen.
Şuradan şu mini hot'u görüyor musun ta? O sana.
Aynen. <laughs>
<laughs> Oraya gidersek amacımız akşamki çorba paramızı çıkartmak.
Aynen. Ya sen kimsin polis?
Diyeceksin şimdi çorba üç bin dört bin lira mı desen hayat zor. Değil mi ta? <laughs>
<laughs> Aynen. Allah ya, şu polisler de kendini bir şey zannediyor.
Araba zaten çekmiyor oğlum, bir git başımdan polis. Al işte birisi var geliyor.
Ya şu polisler kendini bir şey zannediyor. Şimdi sıkacaksın. Beş yıldız olacaksın.
Mermimizin olduğunu olmadığını şükretsinler ya.
Aynen. Ha, bir ara silah çekmek lazım da param var. <laughs>
Oo, güneş çok iyi parlıyor ya.
Aynen. Gerçek hayatta olsa şefimdeki fotoğrafa çat isteyin. <laughs>
Bakalım arkamızda da evet, konvoy yaptık. Şimdi şuradan daha kendimi sanıyorum ya.
Evet. Ya
Salamıyoruz.
ama salacağız. Polisler polisler.
Gel koçum sen gel, sen orada iyi.
İki kişi. <laughs> Tozumu yutun lan. Şu ağacın içinden geçtik. Abi götlerini tekmeyin.
Evet arkadan itekleyin. İtekleyen yok mu ya ben? Hayır hayır hayır. Şşş.
Toplamasın ha.
Sakin ol, frenleri çektim ya.
<laughs> Abi geliyorlar ama. Buraya çıkar mı arkadaş? Çıkarlar mı sence?
Çıkamazlar. Bizde ta bizde para bizde koçum, sakin ol. Sakin ol, görev gitti ama para bizde. Buradan gören müna buradan gören münafık. Geri dön.
Öyleler zaten ya işte. <laughs> Aha. Şu arkadan birer etsek.
Arabadan indiler. Hayır ne olur görmesin. Görmeyin.
Bit artık bit. Heh.
İşte para bizde ta.
Tamamdır.
Güç bizde ta.
Tamamdır abi.
Ya.
Birisi böyle bir araba çaldı ama abi şuralarda kaçtı ya. Selamünaleyküm.
Polis abi. Polis abi birisi bu arabayı çaldı. Abi birisi bu arabayı çaldı abi.
<laughs> Hop.
Çalanı görürsek söyleriz değil mi ta?
Aynen abi. Biz bunu kuytu bir köşeye çekelim de.
Şimdi gidelim.
<laughs> Abi haritayı genişlettik yani kaçarken.
<laughs> Hatta genişledi.
<laughs>
Evet, şuraya gidelim, silahçıya gidelim ta.
Evet. Bir silah alalım. Şu arabanın arasındaki parayı hala çıkartamadık abi.
Hop, mermi almamız lazım ta. Mermiyle anladın.
Anladım. Buradan yokuştan kendimizi saldık mı?
Bunu da artık çerezlikle de yatarız ya. Görevin arkasında.
Aynen. Çünkü çok uzun olur. Aslında kesebiliriz abi böyle yerleri ya. Kesince de kötü oluyor ya.
Güzel. <laughs> Ay fren çekme sesi iyiydi. Cart dene bir çektik. Bir M dört alsak yeter ya. Ee,
Açık girdik ki.
M dört açık ya. A K'miş.
A K açık.
You wanna buy that gun? It's nice.
Ben full.
I can tell we are gonna get along famously.
Şu arabayı şuradan patlatalım da. Ben dedim ben de çıkmayacak.
I'm out of ammo!
Çok oğlum merak etme. Açılacak az kaldı.
<laughs> Çıkmadı abi.
Bir atasözü var. Ağzımı sıçan bir orada dermiş.
Ha, tamam, mermi parayla alıyoruz tamam.
Hayır ya. Oğlum o zaman bu niye çıktı o zaman? Mavi şey niye çıkmıyor?
Bence o para adamdaydı abi.
Hayır o adam da değil. Bunun arkası açılıyor ta.
Abi iyi ki
Bekle, kalitesiz mal satmışlar.
<laughs> Abi şu silahçı var ya.
Oh, shit!
Bekle oğlum, abim günü çağıracağım. Bombamak da bomba mı atsak abi bunda? Bir tane yeter abi. Abi paramız.
Ta ben buna varımı yoğun basarım. Bu para gelecek ta.
Abim kalıbını koyar bu arada. <laughs> Of açıldı.
Aa açıldı.
Açılmadı.
Hani para? Para? Açıldı işte içerisi.
Abi para oldu sadece ya. Anla artık abi, öyle bir para yok. <laughs>
Hayır para olması lazım.
Sık bir.
Of. Evet arkadaşlar yedi yüz altı yüz yedi yüz lira girdi.
<laughs>
Hepinize görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.